Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım kavrama testi dokuzu çözeceğim. Konumuz kareköklü ifadeler olacak. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Kök iki çarpı kök beş çarpı kök on işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar kareköklü ifadelerle çarpma veya bölme yapabilmek istiyorsanız şuna çok dikkat etmeniz lazım. Her kareköklü sayının mutlaka kökün dışında ve kökün içinde olan bölümleri vardır. Bakın mesela kök ikiye bakalım. Kökün dışında burada bakın hiçbir şey olmadığı için bir koyabiliriz. Bakın kök dışında bir var, kök içinde kök iki var. Aynı şekilde kök beş bakın. Kök dışında bir var, kök içinde beş var. Kök ona bakıyorum. Kök dışında bir var, kök içerisinde on var. Öncelikle şunu bileceksiniz. Çarpma yapıyorsanız kök dışındakileri kendi arasında çarpacaksınız. Bakın çarpalım. Kök dışındakiler. bir çarpı bir çarpı bir yine bir arkadaşlar. biri yazdık. Çarpı. Şimdi kök içine geçeceğiz. O yüzden kökümü yazıyorum. Kökün içine geçiyoruz çünkü. Kök içindekileri de kendi arasında çarpacaksınız. iki çarpı beş on. on çarpı on yüz. Şimdi arkadaşlar bakın kök dışı bir, kök içi yüz oldu. Bu doğru cevap. Ama testlerde, girdiğiniz denemelerde, aynı şekilde gireceğiniz L G S sınavında mutlaka bunun en sade halini isteyecektir sizden. Kök dışında zaten bir var, onda problem yok. Kök içindeki şu kök yüzü eğer çıkarabiliyorsanız kökün dışına çıkarmanız gerekecek. Kök yüz bildiğiniz gibi arkadaşlar yüz onun karesidir. Hemen şu kare ile karekök birbirini götürür. Dışarıya on diye çıkar. onu yazdım. Bir de dışarıda bir vardı. bir kere ondan cevabım on oldu. Doğru cevap C şıkkı olacakmış. Şimdi geçelim ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisindeki sayıların çarpımının sonucu diğerlerinden daha büyüktür demiş. Bakın çarpmayla büyüklüğü küçüklüğü harmanlamış. Yani ikisini karışık sormuş. Önce çarpma işlemlerini bir bulalım. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Kök dışındakileri kendi arasında çarpacağız. A şıkkına bakalım. Şurada kök ikinin önünde bir vardır. Şimdi üç kere bir kök dışında üç oldu. Çarpı kök içine geldiğimiz zaman iki kere iki dört oldu. B'ye geçelim. Yine önce kök dışlarını çarpacağız. biri koydum. iki kere bir iki. Kökü açtım. üç kere üç dokuz. C'ye geçtim. iki kere iki dört. Kökü açtım. altı kere altı otuz altı.
Şimdi D'ye geçtim. Bakın kök beşin önünde boşluk var. Buraya biri koydum. bir kere üç. üç. Karekökümü açtım. Kök içindekileri çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş. Şimdi arkadaşlar sıralamaya geçeceğiz. Ama tabii ki öncesinde şu köklerin içine dikkat etmenizi istiyorum. Bakın kök dört dışarıya çıkabilen bir ifade, tam kare. Kök dokuz dışarıya çıkabiliyor. Kök otuz altı dışarıya çıkabiliyor. Kök yirmi beş dışarı çıkabiliyor. Önce bunları dışarıya çıkaralım. Bakın kök dördü dışarıya iki olarak çıkarabiliyoruz. Çünkü ikinin karesi. E dışarıda üç vardı. üç çarpı ikiden bunun cevabı altı olacak. B'ye geldiğim zaman bakın kök dokuz üçün karesidir. Dışarıya üç olarak çıkabilir. Dışarıda zaten iki vardı. iki kere üç altı olacak. C'ye bakıyorum. Dışarıda dört var. İçeride kök otuz altı var. otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. Dışarıda da dört vardı. altı kere dörtten yirmi dört olacak. D'ye bakalım. Kök yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. Dışarıda da üç vardı. üç kere beş on beş olacak. Burada bize en büyüğü soruyordu. C şıkkı bakın yirmi dört oldu. Diğer soruya geçmeden önce de arkadaşlar şuna çok dikkat etmenizi istiyorum. Bakın kök iki ile kök ikiyi çarptık. Dışarıya iki olarak çıktı. Kök üç ile kök üçü çarptık. Dışarıya üç olarak çıktı. Kök altı ile kök altıyı çarptık. Dışarıya altı olarak çıktı. Kök beş ile kök beşi çarptık. Dışarıya beş olarak çıktı. Unutmayın, eğer çarptığınız iki tane sayının kök içleri aynıysa sallayalım. İkisi de yedi olsun. Dışarıya direkt arkadaşlar bunu yedi diye çıkarabilirsiniz. Çünkü şundan dolayı bakın kök içinde iki tane yediyi çarptığınız zaman yedinin karesi olur. Dışarıya da çıkarken zaten kare ile karekök birbirini götürüp çıkıyordu. Yani direkt siz yaparken kök yedi çarpı kök yedi mi? yedi diyebilirsiniz. Kök beş çarpı kök beş ise beş diyebilirsiniz. Aklınızda olsun. Şimdi geçelim üçüncü sorumuza. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur demiş. Hemen ilk eşitliğimize bakalım. Önce kök dışlarını çarpıyoruz. üç çarpı dört on iki. Şimdi kökü açtım. on iki çarpı üç otuz altı. otuz altı dışarıya altı diye çıkar. on iki çarpı altıdan cevabımız yetmiş iki olur. Birinci ifademiz doğru. Hemen şuraya şöyle bir tik atalım. ikiye bakalım. ikideki bir bölme işlemi fakat fark etmez arkadaşlar. Çarpma ve bölmenin kuralları aynıdır. Kök içindekiler kendi aralarında, kök dışındakiler kendi aralarında çarpıp bölünür. Şimdi kök dışlarına bakalım. İkisi de bakın bir. biri bire böldüğünüz zaman kök dışında yine bir olacak. Şimdi kökü açtık. Kök içinde de yirmi sekizi yediye böldüğümüz zaman dört olacak. Şimdi arkadaşlar bakın kök dışındaki biri artık şöyle gizlemeyi öğrenelim. Kök dışında bir şey varsa onu gizleyebiliyoruz. Kök dört dediğimiz ifadede bakın ikidir. Çünkü dört ikinin karesidir. Ama burada direkt dört demiş. Yani bu yanlış arkadaşlar. Geçelim üçe.
Kök on sekiz çarpı kök yirmi eşittir altmış demiş. Hemen bakın kök dışlarında bir var. bir kere bir bir çarpı kökü açtım. Yalnız şu biri ne yapıyorduk? Gizleyebiliyorduk. on sekiz çarpı yirmi üç yüz altmış yapar. üç yüz altmış acaba altmışa eşit mi? Arkadaşlar eğer bu üç yüz altmış değilse, değil de şurada göstereyim. üç bin altı yüz olsaydı üç bin altı yüz altmışın karesidir ve dışarıya bakın üç bin altı yüz dışarıya altmış olarak çıkar. Fakat üç yüz altmış altmışın karesi olmadığı için dışarıya altmış diye çıkmaz. Yani yanlış olmuş oluyor. Şimdi geçelim sonuncu ifademize. Bakın yine kök dışları hep bir. O yüzden hiç işleme katmadan devam ediyorum. Kök içlerine bakalım. otuzu altıya böldüğüm zaman kök içinde beş oldu. Şimdi kök beş ile kök beşi çarptığım zaman ne demiştik biraz önce? Kök beş çarpı kök beş diyorsa cevaba direkt beş yazabiliriz. Yani bu da yanlışmış çünkü buradan cevaba bir demiş. Hangisine doğru dedik? Sadece bire doğru dedik. O yüzden doğru cevap A. Hemen geçiyoruz dördüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. A şıkkına bakalım. Kök üç çarpı kök yedi. Bakın kökün içerisinde üç ile yediyi çarparsak yirmi bir. Bu doğru. B'ye baktık. Kök on bir çarpı kök on bir. Biraz önce de söylemiştik arkadaşlar. Direkt cevabı on bir diye yazabiliyorsunuz. Eğer kök içleri aynıysa. Bu da doğru. C'ye bakalım. Kök otuz altı bölü kök yirmi beş. Bakın arkadaşlar hiç bölme yapmanıza gerek yok çünkü otuz altı dışarıya biliyorsunuz altı diye çıkar. Bölü yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. altı bölü beşi böyle değil de kesir çizgisiyle yazmış. Yani C şıkkı da doğru. O zaman yanlış olan cevap Denizli. Ona da bakalım. Kök bir dediğimiz birdir. Kök kırk dokuz dediğimiz yedidir. bir bölü yedi eşittir yedi demiş. Hayır arkadaşlar. bir bölü yedi yazması gerekiyordu. Şimdi geçelim diğer sorumuza. Kök kırk beş bölü dört çarpı kök beş bölü dokuz işleminin sonucu kaçtır? Öncelikle şunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Ayrı ayrı kökleri siz tek kök halinde yazabiliyorsunuz. Çarpma ve bölme işleminde. Hemen bunları bakın tek kök içinde yazayım. Bakın toplama çıkarmada böyle bir şey yok ama çarpmada rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Hemen yazalım. kırk beş bölü dört çarpı beş bölü dokuz. Şimdi burada arkadaşlar sadeleştirme yapabiliyorsak yapalım. Mesela çaprazdaki ifadelere baktım. kırk beş ve dokuz sadeleşen sayılar. kırk beşi dokuza böldüğüm zaman beş kere, dokuzu dokuza böldüğüm zaman bir kere. Şimdi yapalım. beş kere beş, hemen kökü de açtık tabii ki. Kök içlerinde bunlar. beş kere beş yirmi beş, dört kere bir dört. Yani benim doğru cevabım kök yirmi beş bölü dörtmüş. Fakat şıklarda bunu bu şekilde bulamazsınız. Ne demiştik? Gireceğimiz sınavlarda her zaman en sade halini soracak bize.
Kök yirmi beş dediğim ifade dışarıya beş diye çıkar. Çünkü beşin karesi. Kök dört dediğim ifade dışarıya iki diye çıkar. Doğru cevabım beş bölü iki olur. Şimdi geçelim altıncı sorumuza. Yukarıdaki kenar uzunlukları verilen A B C dik üçgeninin alanı ile K L M N dikdörtgeninin alanı birbirine eşittir. Buna göre K L kaç santimetredir? Üçgenin alanıyla dikdörtgenin alanı birbirine eşitmiş. Hemen üçgenin alanını bularak başlayalım. Formülü hatırlayalım arkadaşlar. Neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Tabanım dört kök üç. Hemen yazıyorum. dört kök üç çarpı yüksekliğim dört bölü iki yaptığım zaman üçgenin alanını bulacağım. Hemen şuraya da şöyle üçgen sembolü koyalım. Çarpalım arkadaşlar. Nasıl çarpıyorduk? Kök dışındaki ifadeyle kök dışını, burada kök dışında dört var. Burada da dört var. İkisini çarptığım zaman on altı yapıyor. Şimdi kökü açtım. Şimdi burada kökün içinde üç var. Diğer tarafta kökün içinde bir şey yok. Aslında arkadaşlar şu var bakın. Yine bir var. Ama bu biri gizliyorlar. Şöyle diyebiliriz. üç kere birden üç bölü paydamda da iki var. Bakın bölme işlemi yapacağız. Yine kök dışlarını kendi arasında böleceğiz. on altıyı ikiye böldüğümüz zaman sekiz olacak. Burada kökün içinde üç var. Altta bir şey yok. O zaman sadece kök üç koyalım. Üçgenin alanı sekiz kök üç olacakmış. Şimdi arkadaşlar üçgenin alanı sekiz kök üç. Dikdörtgenin alanı da otomatikmen sekiz kök üç olacak. Çünkü bize ikisinin alanını eşit vermiş. O zaman şöyle diyebiliriz. Dikdörtgenin alanı buradaki N K yani iki ile K L'nin çarpılmasıyla bulunur. iki ile acaba biz hangi sayıyı çarparsak şuraya K L diyelim. Sonucum sekiz kök üç yapar. Bunu bulalım. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bakın bir kere iki ile neyi çarpınca sekiz yapar? dördü çarptığımız zaman. Bu sekizi elde ettik. Bir de arkadaşlar yanına kök üç lazım. Demek ki bu dördün yanına bir de kök üç olacak. Bakın iki kere dört sekiz. Kök üç çarpacak başka sayı yok. Onu da yanına koydum. Demek ki K L dört kök üç oluyormuş. Şimdi geçelim yedinci sorumuza. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar biraz önce de söylemiştim. Çarpma ve bölme işlemlerinde farklı farklı kökler olsa bile siz bunların hepsini tek kökte yazabilirsiniz. Bakın kocaman bir kök açıyorum. Şimdi içindekileri tek tek yazıyorum. üç çarpı altı çarpı on iki çarpı on beş bölü.
beş çarpı yetmiş iki. Bakın hepsi kök içinde olduğu için aynı kökün içine aldım. Çünkü kök içindekiler kendi arasında işlem yapılacak zaten. Ama mesela şurada bir tane mesela ne diyelim dört var. Kökün dışında olduğu için bu dört bu şekilde yapamazdım. Kök içlerini bu şekilde yapabiliyorum. Hemen şu dördü şuradan sileyim. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken işlem sadeleştirme işlemi. Şunu görebilirsiniz. altı ile on ikiyi çarptığımız zaman yetmiş iki yapar. Bakın burada da yetmiş iki var. Burada da yetmiş iki var. Bunlar birbirini götürür. Yani sadeleşir. Başka ne var sadeleşen? Bakın on beşi beşe böldüğünüz zaman hemen şöyle çizeyim üzerlerini. üç kere var. Yani bu işlemin sonucunda bakın pay kısmında iki tane üç kaldı. Eşitleri koydum. Karekökümü açtım. üç kere üç dokuz. Payda da hiçbir şey kalmadı. Aslında dokuz bölü bir'dir. Bu da arkadaşlar neye eşit olacak? dokuz üçün karesi olduğu için dışarıya üç diye çıkacak. Cevabım C şıkkı olacak. Geçelim sekizinci sorumuza. Kenar uzunlukları sekiz kök beş santimetre ve altı kök beş santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir odanın tabanı kenar uzunluğu kök beş santimetre olan kare şeklindeki fayanslarla tamamen kaplanacaktır. Bunun için en az kaç tane fayansa ihtiyacı vardır? Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir kere dikdörtgen şeklinde bir oda varmış. Hemen dikdörtgeni çizdik. Bir kenarının uzunluğu altı kök beş, diğer kenarının uzunluğu sekiz kök beş santimetreymiş. Bunun içine bir kenarı kök beş olan kare şeklinde fayanslar kaplanacak. Bakın şöyle şöyle fayanslar var diye düşünelim. Her kenarı kök beş santimetre. Kare dediği için hepsi eşit olacak. Şöyle düşünebiliriz. Aşağıya doğru bakalım. Bu kök beşten alt alta kaç tane sığar? Bir tane daha kök beş koysak bakın iki kök beş yaptı. Kök beş kök beş iki kök beş. Bir tane daha koysak üç kök beş. Bir daha koysam dört kök beş. Bir daha koysam beş kök beş. Bir tane daha koysam altı kök beş. Yani kaç tane olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir sıraya altı tane sığıyor. Benzer şekilde arkadaşlar sırasıyla yazar, yazarak da bulabilirsiniz. Direkt böyle de bilirsiniz. sekiz kök beşin içinde kaç tane kök beş olacak? Yani kaç tane kök beş sığar? Buraya da sekiz tane sığar. Şimdi bize toplam yani tamamen fayansla kaplamak için kaç tane fayans ihtiyaç vardır diye soruyor. Yani buranın hepsi lazım. Bunu bulmanın yolu da bakın altı sıra burada. sekiz tane de burada var. altı kere sekiz toplam kırk sekiz tane fayans kullanılır. Şöyle de düşünebilirsiniz. Bir sırada sekiz tane vardı. E bir sırada daha sekiz olacak. Bir sırada daha sekiz olacak. Bir tane daha sekiz olacak. Bu sekizden altı sıra yapacağınız için altı kere sekiz cevabım kırk sekiz olacak. Şimdi geçelim dokuzuncu sorumuza.
Yukarıdaki işlemlerden hangilerinin sonucu bir tam sayıdır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar kareköklü bir ifadenin sonucunun tam sayı, doğal sayı, rasyonel sayı olup olmaması tamamıyla kök içindeki sayılarla alakalı bir durumdur. Eğer ki sayımız kök içinden tamamen kurtuluyorsa tam sayı olabilir, rasyonel sayı olabilir, doğal sayı olabilir. Ama kurtulamıyorsa maalesef bunların hiçbiri olamaz, irrasyonel sayıdır. bir ile başlayalım. Önce kök dışlarını çarpalım. iki kere üç altı. Şimdi kök içlerine geçelim. Kökümü açtım. yedi kere yedi kırk dokuz. Bildiğiniz gibi kırk dokuz dışarıya yedi diye çıkar. altı kere yediden cevabım kırk iki olacaktır. Bakın kök dışına çıktı ve bir tam sayıdır. Yani şıklarda bir olacak. A'da var, C'de var, D'de var. B'yi eledim. İkinci ifadeye bakalım. Bakın bu bir bölme işlemi. Kök içindekileri kendi arasında, kök dışındakileri kendi arasında yapmanız lazım. Hatta daha kolay olsun diye size bunu önce bir kesir çizgisiyle göstereyim. Daha anlaşılır olsun. Bakın. Eksi kök otuz iki. Başında biliyorsunuz bir şey yoksa bir koyuyoruz. Bölü iki kök sekiz. Şimdi kök dışlarını böleceğim ama dikkat edin bölemiyorum. Bu olduğu gibi kalacak. Eksi bir bölü iki şeklinde kaldı. Kök içlerine bakalım. otuz ikiyi sekize böldüğüm zaman burada kökün içinde dört olacak. Hemen onu da yazalım şuraya. Bakın kök dört. Şimdi kök dört dışarıya iki diye çıkar. Dışarıda da bir vardı. bir kere ikiden eksi iki oldu. Bölü paydamda da iki vardı. ikiyi ikiye böldüğüm zaman bir. Başına da eksiyi koydum. Bu işlemin cevabı eksi bir oldu. Yani tam sayı oldu. iki de olacak arkadaşlar şıkta. D de gitti. üçe bakalım. Kök yüz elli bölü altı. Daha iyi anlaşılsın diye kesir çizgisiyle gösterelim. Bakın kök yüz elli bölü kök altı. Şimdi ikisinin de kök dışındaki bölümleri bir olduğu için biri bire böldüğüm zaman yine bir olur. yüz elliyi altıya böldüğüm zaman bakın kökün içinde yüz elli bölü altı yirmi beştir. Bildiğiniz gibi yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. Dışarıda bir vardı. bir kere beşten cevabım beş olur. üçte olacak. Hemen üçü de yazdık. A şıkkı gitti. Cevap C'ymiş. Demek ki arkadaşlar şu dördüncü ifade rasyonel olmuyor. Onu da bakalım. iki kere üç beş. Kök içinde iki kere üç altı yapar. altı dışarıya çıkamadığı için maalesef rasyonel değil ya da tam sayı olmaz. İrrasyonel sayıdır. Geçelim onuncu sorumuza.
Bir bölme işlemi vermiş. Sonucu da bakın dört çıkmış. A kaçtır diye soruyor. Şöyle yapabiliriz bakın yine. Şimdi ikisi de kök içinde olduğu için tek kökle yazıyorum. Çünkü zaten kök içindekiler kendi arasında çarpılıp bölünecek. Burada da bölme var. dört üzeri iki x artı beş bölü iki üzeri dört x artı a. Cevabım da dört çıkacak. Şimdi arkadaşlar biz üslü ifadelerle bölme işlemi yapacaksak biliyoruz ki tabanların eşit olması gerekiyordu. Dikkat edin. Şu tabanı dört, biz bunu dört diye yazmayalım da ikinin karesi diye yazalım. Hemen dördü silip ikinin karesi yazdım. Ne yapıyorduk? Kuvvetin kuvvetini alırken bunları çarpıyorduk. Hemen şurada iki ile iki x artı beşi çarpıyorum. İçeriye dağıttım. iki ile iki x'i çarptık. dört x, iki ile beş çarptık. Artı on. Bakın işlemim şuna döndü. Yine kökü açtım. iki üzeri artık çarpmanın sonucunu yazıyorum. dört x artı on. dört x artı on bölü iki üzeri dört x artı a. Bakın tabanları aynı. Ne demiştik? Eğer ki üslü ifadelerde tabanlar aynıysa kuvvetler çıkarılır. Bölme işlemi yapıyorsak. Hemen kökümü açtım. Ortak olan tabanı yani ikiyi yazdım. Kuvvetleri çıkaracağız. dört x artı ondan dört x artı a'yı çıkaracağız. Hemen altta çıkarayım bakın. dört x artı on eksi, bura çok önemli, parantez içinde yazıyorduk. dört x artı a. Şimdi eksiyi içeriye dağıtacağız. Eksi ile dört x'i çarptık. Eksi dört x. Eksi ile a'yı çarptık. Eksi a. Şimdi arkadaşlar bakın dört x'ten dört x çıktı. Bunlar sıfır oldu. ondan a çıktığı zaman da on eksi a kalacak. Yani ikinin üzerinde on eksi a olması lazım. İşte bizim bölme işlemimizin cevabı iki üzeri on eksi a oldu. Bu da neye eşitmiş? Bakın eşitliğin diğer kısmında dört olacak. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi sol taraftaki ifadem kökün içinde olduğu için bu dördü de kökün içine atalım. dört kökün içine girerken dördün karesi on altı şeklinde girer. Biliyorsunuz ki bu on altıda iki tabanında yazarsak iki üzeri dörttür. Şimdi bu iki ifade birbirine eşitmiş. Bakın ikisinin de tabanları iki, sıkıntı yok. Kuvvetlerinin de aynı olması lazım. on eksi a'nın dört olması lazım. O zaman düşünelim, ondan kaç çıkarsa dört kalır. Tabii ki de arkadaşlar burası altı olacak. Yani doğru cevabım D şıkkı olacakmış. Geçelim on birinci sorumuza.
Uzunluğu kök iki yüz on altı santimetre olan bir tahta parçası kök altı santimetre uzunluğunda eş parçalara ayrılıyor. Buna göre kaç tane parça elde edilir? Bakın kök iki yüz on altılık bir tahtam var. Bunu eş parçalara ayıracağım. Yani eş parçalara böleceğim. Yapmanız gereken işlem bölme işlemi arkadaşlar. Hemen kök iki yüz on altıyı kök altıya böldüğümüz zaman cevap çıkacak. Direkt bölebilirsiniz de böldüğünüz zaman otuz altı çıkar. otuz altıyı da karekökün dışarısına altı diye çıkarırız. Doğru cevap D olur. Burada arkadaşlar işte bilmek birazcık, yani ezbere bilmek bizim işimizi kolaylaştırıyor. Siz de bakın şu iki yüz on altıyı altının küpü olarak aklınızda tutun. altının küpünü altıya böldüğünüz zaman cevap da altının karesidir. Yani otuz altıdır. O da dışarıya altı diye çıkar. Şimdi gelelim on ikinci sorumuza. Yukarıda verilen şeklin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi şeklimize baktığımız zaman bir dikdörtgen değil, kare değil, üçgen değil. Yani bildiğimiz bir şekil olmadığı için ya bunları parçalara ayıracağız. Bakın şu şekilde. Hemen şöyle bir düz çizgi alayım. Şu şekilde parsellere bölebiliriz. Bakın burada mesela bir dikdörtgen olmuş oldu. Yine benzer şekilde bakın burada bir şöyle yapalım. Dikdörtgen olmuş oldu. Şu şekilde çizgilerle bölebiliriz. Bu bir çözüm yöntemi. Şimdi bu aradaki dikdörtgenlerin alanlarını bulmamız gerekir. Mesela alan bulmak için de kenarlar lazım. Şurası altı kök beş ise burası altı kök beş vesaire. Buradan yapabiliriz. Yalnız burası birazcık uzun. Ben biraz daha kısa bir yol göstereyim. Arkadaşlar dikdörtgene tamamlayabiliriz. Bakın büyükçe bir dikdörtgen düşünelim. Şimdi bu dikdörtgenin alanını komple bulmaya çalışalım. Kısa kenara bakıyorum. Şuraya kadar altı kök beş. Buradan altı, dikkat edin. Şurada kök beş var. Şurada da iki kök beş var. Bunu ucuca eklediğim zaman kök beş, iki kök beş daha üç kök beş yapıyor. Şimdi burası altı kök beşti. Burası da üç kök beş. Topladığım zaman hepsi dokuz kök beş yapar. Şimdi uzun kenara aynı şekilde bakalım. Bakın şuraya kadar beş kök beş. Ucuna iki kök beş de buradan ekleyeceğim. beş kök beş, iki kök beş de burada yedi kök beş yapar. Şimdi ucuna buradan bir beş kök beş daha ekleyeceğim. yedi kök beşti. beş kök beş daha ekledim. on iki kök beş oldu. Şimdi arkadaşlar ben uzun kenar yani on iki kök beş ile kısa kenar dokuz kök beşi çarparsam bu dikdörtgenin komple alanını bulmuş olurum. Hemen çarpalım. on iki kök beş çarpı dokuz kök beş. Önce kök dışlarını çarpıyorum. on iki ile dokuzu çarptığım zaman yüz sekiz çarpı. Şimdi kök içlerini kök beş ile kök beş çarptığım zaman beş olur. Aslında kök yirmi beş olur. O da dışarıya beş diye çıkar. Şimdi bu ikisini çarpalım arkadaşlar. O da kaç yapar? beş yüz kırk yapar. Bu hepsi. Bakın beş yüz kırk. Bu çizdiğimiz dikdörtgenin hepsi. Şimdi ben bu çizdiğim dikdörtgenden, yani hepsinden, hatta şurayı bir sileyim. Komple bir sileyim şöyle. Tamamından şu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şöyle daha iyi anlayın diye. Ben o çizdiğim dikdörtgenin, yani bulduğum alanın hepsinden şu beyaz kısmı eğer çıkarırsam, bakın şu taradığım yeri çıkarırsam benden istenen sarı bölüm kalacaktır. Şimdi ne yapacağız? Bu beyaz yerin, yani kırmızıya taradığım yerin alanını hesaplayacağız. Şimdi hesaplayalım arkadaşlar. Burada parsellere bölmek daha kolay. Şöyle şurayı bir küçük parsele böleyim. Şimdi şurası iki kök beşti. Şurası da iki kök beş. İkisini çarparsak iki kere iki dört. Kök beşte kök beş çarptım beş. dört kere beş yirmi olacak. Diğer kısma geçiyoruz. Şimdi bakın şurası beş kök beş. Şuranın uzunluğuna bakacak olursak da kök beş burada var. iki kök beş de burada var. Topladığım zaman üç kök beş ki biraz önce de bulmuştuk onu. beş kök beş ile üç kök beş çarparsak üç kere beş on beş. Kök beş çarpı kök beş beş. İkisini çarptığım zaman da yetmiş beş olacak. Bunu da bulduk. yetmiş beş burada, yirmi de burada. Topladığım zaman bu taradığımız yerin alanı yetmiş beş artı yirmiden doksan beş çıkar. Şimdi hepsi beş yüz kırktı. beş yüz kırktan doksan beşi çıkarırsak dört yüz kırk beş bizim doğru cevabımız olacaktır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım kavrama testi dokuzu çözdük. Bu testte kareköklü ifadelerin problemlerini ve özellikle çarpma ve bölme işlemleri üzerindeki uygulamalarını yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler birazcık pekişmiştir. Bu ve benzeri sorular karşınıza geldiği zaman rahatlıkla çözebilirsiniz. Yine de takıldığınız, anlamakta güçlük çektiğiniz yerler varsa Instagram adresini açıklamalara bırakıyorum. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.